31 Mayıs 1972 tarihinde Malatya Erhaç'ta havacı er olarak askerliğini yaparken kaza sonucu şehit olan ve yıllar sonra şehitlik haklarını aldığımız şehidimiz Mehmet Öz'ün 50 yıl sonra bugün mezarı yapıldı. Ve bu mezarın yapımında emeği geçen, talimatları olan başta Sayın Valimiz Kübra Güran Yiğitbaşı'na ve İl Genel Meclisi Başkanı Burhanettin Çoban'a teşekkürlerimizi sunarız.